Komiserim yapmayın. İfade alacak zaman yok. İhbar var, nişanlımı kaçırmış. Girelim nezarette soralım.
Bacım nerede? Hangi durumda onu bile bilmiyoruz.
Evladım mevzu bahis komiser bey. Bırak evrak işini. Karşındaki de polis neticede. İzin ver görelim adamı.
İyi ama cümbür cemaat olmaz.
Biz Mahir'le girip soralım.
Hadi siz hemen gidin görüşün, ben dışarıda sizi bekliyorum. Hadi.
Vay vay vay. Tam tahmin ettiğim gibi. Ama helal olsun, çabuk vardınız sonuca. Ben mapusta ziyaretime gelirsiniz sanıyordum.
Bacım nerede?
Diyeceğim, merak etmeyin.
Kes lan mavalı, nerede Songül?
Yarını mı özledin?
Yılan! Bak daha önce karşılaştık burada seninle. Acısını fena alırım ona göre.
E, sen anlamamışsın Kibrit kardeş. E, bu zaten o günlerin acısı. Ya bir söyleyin Allah aşkına. Nasıl öğrendiniz benden mütevellit olduğunu?
Derhal Songül'ün yerini söyle. Yoksa kıracağım kemiklerini.
Bak Mahir, şakamın olmadığını, ciddi olduğumu anlayın diye kaçırdım bacını. Kardeşin Orhan yakında tahliye olacakmış. Öldürecekmiş beni. Kulağıma içeriden haber üflüyor. Benim değil, onun yularını tut. Yoluma çıkmasın, Nilay'ın yanına yaklaşmasın. Bak, istesem bacına etmediğim eziyeti bırakmazdım.
Onları ifadeni yazdır da biz de okuyalım. Şimdi söyle Songül nerede?
Kır gitsin abi.
Merak etme iyi. Kimse dokunmadı. Ama beni kızdırmayın. Kızarsam kalbim kararır. Bilin diye, görün diye yaptım. Şimdi git bacın evinde, kendi damının altında.
Eğer yalan söylüyorsan, eğer gittiğimde evde değilse...
Git evinde.
Sakın bir daha aileme el uzatma. Sakın! Bu da benden sana uyarı olsun.
Tamam. Yasin komiser veya Kemal komisere iletin lütfen. Gelir gelmez bizi haberdar etsinler. Tamam memur bey, iyi mesailer.
Haber yok değil mi?
Maalesef Safiye anne.
Ne olur umudunuzu yitirmeyin.
Nasıl Feride, nasıl? Allah'ın gücüne gitmesin ama. Dert tasa hiç eksik olmuyor yuvamızda. Birileri sürekli saadetimizi engellemek için azami gayret gösteriyor sanki. Bak tam her şey yoluna girdi derken İsmet'in dükkanı mühürlendi. Pasaj kapandı. Seni evinden ettiler. Şimdi de Songül'üm ortadan kayboldu. Kim neden yapıyor bunları? Yetmedi mi çektiklerimiz?
Songül bulunacak. İnanın bana.
Nazif'e belli etmeyeceğim diye göbeğim çatladı. Onu da teyzem nerede diye soracağı tuttu. Neyse kamyonuyla oynuyor şimdi, unuttu Allah'tan.
Anne, siz içeri geçip biraz uzansanız. Biz İlknur'la bir haber alır almaz size söyleriz.
Evet annem, bak tansiyonun fırlayacak gene. Azıcık dinlen ne olur.
Yok, uzanmayacağım. Biraz Yasin okuyayım, kalbim ağırlaştı.
Tamam anne. Anneme belli etmeyeyim diyorum ama çok korkuyorum Feride.
Mahir, bu yılan neden çevirmiş bu dümeni? Maksadı ne, onu öğrenebildiniz mi?
Orhan, içeriden haber salıyormuş. Çıkınca hesabını kesecekmiş.
Yılan da aklınca gözdağı veriyor. İstersen ben de boş durmam demeye getiriyor. Aslında belli ki korkmuştu Orhan'dan.
Orhan ne halt etmeye elin kabadayısıyla çekişiyor ki? Daha içeriden çıkmadan başını belaya sokacak. Pislikten uzak dur dedikçe burnunun dikine gidiyor.
Orhan sevdi çünkü güçlü olmayı. Yüreklere korku salmayı. Neyse, bir Songül kızıma kavuşayım. Şu an tek arzum bu. Hadi.
Geldiler, Karadayım geldi.
Anne Songül evde değil mi?
Yok oğlum, gelmedi. Kızımız nerede Nazif?
Bulamadınız mı?
İlknur üst kata baktınız mı?
Yok abi, çıkamadım.
Nazif ne oluyor?
Oynadı bizimle şerefsiz. Geberteceğim onu.
Songül.
Songül.
Kızım! Songül'üm!
Geçti, geçti kardeşim. Bitti, tamam.
Songül!
Bitti kardeşim. İyisin değil mi? Yerinde bir şey yok değil mi?
Nasılsın yavrum?
İyi değil mi abi?
İyiyim anneciğim, merak etme.
Al anne. Ne yaptın, çocuğu yatırdın mı?
Uyudu uyudu.
Al kızım. Bunu da iç.
Yeter Safiye. Üç olacak. İçi kıyıldı kızın.
E, korktu diye.
Geçti, hepsi geçti. Ver ben içeyim. E biz de korktuk icabında. Nazlı çiçeğimize bir şey olacak diye.
Songül'üm, sen nasıl geldin eve? Biz nasıl duymadık?
Geldiğimizde evde kimse yoktu ki. İçeri girip beni yukarı kapadılar.
Anne, eve geldiğimizde kapı o yüzden açıktı demek ki.
Ha, evet, evet.
Songül. Canını yaktılar mı?
Yok abi. Kimse bir şey yapmadı.
Yine de elleri kırılsın inşallah.
Oldu o iş Safiye anne. Yani herkes Allah'ından bulur yani. Kimsenin ettiği yanına kalmaz.
Beni kim kaçırdı onu bile bilmiyorum. Siz nereden duydunuz, nasıl öğrendiniz?
Evet Yasin. Sana nereden geldi haber?
Polisim ben abi. Bir şekilde öğrendik işte.
O şekli ben hala öğrenemedim.
Geçti gitti. Songül iyi ya. Hiçbir şeyin önemi yok. Çok şükür.
Çok şükür, çok şükür.
Yorgunsan git biraz uzan. Bir uyu. Hı? Az şey yaşamadın sen bugün kızım.
Yok babacığım, iyiyim. Oturuyoruz hem.
Yok yok, Yasin de kalkıyor zaten. Sen de yoruldun bugün, değil mi Yasin?
Evet abi. Hepimiz için zor bir gün oldu. Size iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben geçireyim Yasin'i.
Ben bir teşekkür edeceğim kardeşime.
İyi geceler.
Onca şey yaşadık seninle. Birbirimize kardeş dedik. Daha da ötesi oldu, aileden biri oldun. Beni karakolda atlattın. Gittin nasıl yaptıysan yılan ismini öğrendin. Yolu bensiz gittin. Şimdi de saklıyorsun. Neden?
Mahir, ben bu adamların içlerine girdim. Hala eski tanıdıklarım var.
Eyvallah. Buna diyecek hiçbir sözüm yok.
E o zaman kaçıranı bulduk mu bulduk. Songül iyi mi iyi. Hala ne istiyorsun? Hadi gir evine, ben de evime gideyim. Zaten herkesin asabiyeti bozuk.
Sen kime posta koyuyorsun Yasin? Kaçırılan benim kardeşim. Sen nişanlısın. Ama nikahına da alsam babamdan sonra senden önce bana emanet.
İyi.
Belli. Sinirinden belli.
Bırak ya, ne siniri?
Bana baksana sen. Bunun karşılığında benim bile bilmemem gereken bir yükün altına mı yattın? Niye yalan söylüyorsun? İlla gırtlağına mı yapışayım? Söylesene Yasin, ne saklıyorsun? Konuşsana.
Mahir, rica ediyorum sakin ol.
Sen karışma Feride.
Annenler duyacak.
Sen karışma Feride.
Karışırım çünkü bu konu beni de alakadar ediyor.
Ne demek bu şimdi?
Senden bir şey saklayan, yalan söyleyen Yasin değil. Benim.
Ben sana yalan söyledim.